Öğretmen arkadaşlara tavsiye ediyorum, yeni bir marş. Çok güzel. Bakalım. Girişini şöyle olsun. Sen de la lay la lay la lay diyebilir misin? Hadi bakalım.
Tamam.
La lay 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 la lay. Söyle. Güneş olup da doğarız, umutlarla yaşarız biz. Omuz omuza kardeşçe, geleceğe taşarız biz. Çok güzel. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları. İlelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil, akıl ve bilimde yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce bağış. Ölene dek Cumhuriyet. La lay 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 la lay. Zeki, çevik ve ahlaklı, çalışkanız hem sağlıklı. Öğrenerek, güvenerek, üreterek coşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları. İlelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil, akıl ve bilimde yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce bağış. Ölene dek Cumhuriyet. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları. İlelebet Cumhuriyet. Hey! Aferin sana.